Cumhuriyet düşmanıydı. Laik Türkiye Cumhuriyeti'nin düşmanı olan FETÖ lideri Fethullah Gülen'den bahsediyoruz. Tarihin karanlık sayfalarında yerini aldı. Şunu merak ediyoruz, acaba bu örgüt de o sayfalarda, karanlık sayfalarda yerini aldı mı? Yoksa o tehlike halen devam mı ediyor Sayın Bakan?
Şimdi yani elbette şu an Türkiye içinde bir etkinlikleri söz konusu değil. Yani geçmişte olduğu gibi devletin yargısını, adalet sistemi tamamen ele geçirmiş bir yapıdan bir paralel yapı oluşturmuş ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde en üst kademelere, en kritik kademelere gelmiş. Aynı şekilde Emniyet Genel Müdürlüğü'nde 81 ilin Emniyet Müdürlüğü'nün belki de 70'in üzerindeki FETÖ'cü olduğu, valilerin, kaymakamların ona keza mülki idareyi ele geçirdiği bir dönemden bugüne geldik. Dünkü gibi olduğunu söyleyemeyiz ama şunu da görmek lazım. Düne kadar FETÖ terör örgütünün içinde olanlar bugün bir kısmı farklı cemaat ve tarikatlarda yine varlıklarını sürdürüyorlar. Yani özellikle Nur cemaatinin okuyucu ve yazıcı kolundan olanlar geçmişte FETÖ'cü olup ya biz okuyucuyduk, yazıcıydık, biz FETÖ'cü değildik deyip yine bir takım referanslarla, onların deyimiyle kefaletlerle devletin içindeki konumlarını sürdürüyorlar. Yani içlerinde kaymakamlar var, içlerinde valiler var, içlerinde emniyet müdürleri var. Yani bunu görüyor olmak lazım. Ama asıl büyük tehlike anlayışın değişmemesi Bilge Hanım. Yani düne kadar FETÖ'yü işte biz aynı kıbleye namaz kılıyoruz, aynı seccadeye baş koyuyoruz deyip destekleyenler işte aynı menzile farklı yollardan gidiyoruz diyordu Recep Tayyip Erdoğan. Dolayısıyla onların önünü açanlar bugün onun yerine başka cemaatlerin, tarikatların önünü açıyorlar. Yani geçmişte yapılan hata, kula kulluk edenlerin Türkiye'yi ne duruma getirdiğini biz gördük, yaşadık. Tekrar akıllanmadılar, benzer şeyleri yapmaya devam ediyorlar. Dün FETÖ'ydü, bugün METÖ. Menzil cemaatinin işte Jandarma Genel Komutanlığı'nda ne kadar etkin olduğunu, emniyetin içinde Menzil'in, Nur cemaatinin farklı kollarının ne kadar etkin olduğunu, en kritik görevlere bunların getirildiğini ve aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin de marjinal sayabileceğimiz geçmişte yapıların şu an devlet organizasyonunda en kritik görevlere geldiğini görüyoruz. Yani dün yaşanan sıkıntıların benzerini bu FETÖ gidecek, onun yerine bir sürü şeyhler, şıhlar yine müritleri devletin önemli konumlarında devam ediyor. Yani devlette bağlılık esası amireyken şeyhine, şıhına bağlı olan, onun bir talimatıyla her şeyini yapabilecek anlayışta insanlar yine devlette var.
Yani bu biz yanlış yaptık ama Cumhuriyet'in kurucu değerlerine döndük. İşte en hakiki mürşit ilimdir diyen bir anlayış yok ne yazık ki. Bunu görmek lazım.
Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi o cemaatlerin, o yapıların isimleri değişiyor ama anlayış değişmedikçe aslında değişen bir şey olmuyor. Şunu soracağım Sayın Bakan, hepsinin tabii isimleri değişse de ortak paydası var. Laik Türkiye Cumhuriyeti'ni temelinden sarsmak bir anlamda. Tabii şöyle bir baktığımızda Fethullah Gülen öldü ama arkaya dönüp baktığımızda çok ağır bir tahribat bıraktığını da söylemek mümkün her anlamda. Bu tahribatı gidermek mümkün mü? Ya da nasıl bir tahribat bıraktı?
Yani FETÖ'nün bıraktığı tahribat işte yargı sisteminde bugün geldiğimiz nokta onlarla beraber başladı biliyorsunuz. Yani tuzak kurma, kumpas kurma, kumpas davalarını hatırlayın. O gün onların kurduğu yöntemler bugün başkaları tarafından devam ettiriliyor. Yani devlet sisteminin yozlaşması, liyakatin ortadan kaldırılması, işte o zaman soruların çalınmasıyla başlayan hikaye bugün mülakatlarla devam ediyor. Yine yandaşlara, yine hatırlı kişilere, yine tarikatlara, cemaatlere aynı şekilde dün FETÖ'nün yaptığı gibi bugün başka şekilde yapılmaya devam ediyor. Yani isim değişti ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin risk, bu anlamdaki riski tamamen ortadan kalkmış değil. Yani sizin o dönem gerekli tedbirler alınsaydı, milli güvenlik kararları zamanında uygulanmış olsaydı, bunların devleti ele geçirmek isteyen bir siyasal İslamcı, Cumhuriyet düşmanı bir yapı olduğu biz söylüyorduk. Bizim yolumuz hiç kesişmedi mesela.
Tabii.
Yani ilginç bir şekilde hani bu kadar devlette güçlenmiş, yani bir tane mi tanıdığı olmaz insanın yani. Bir tane meclis üyesi vardı AKP'li, tanıdığım o kadar. Yani AKP meclis üyesiydi, ben de Büyükşehir'de Belediye Meclis üyesiyim. Onun dışında sosyal çevremizde bir tane yok. Demek ki siz bunlarla hakikaten ideolojik olarak, dünya görüşü olarak, her anlamda, sosyal olarak aynıydınız, benzerdiniz, yan yanaydınız, omuz omuzaydınız. Dolayısıyla bugün o ilişki evet bitmiş olabilir ama o anlayış devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı yine işte o zaman olduğundan daha fazla siyasallaşan, kariyer uzmanı denilen bir sistemle noktaya geldi. Savunma sanayi ona keza, İçişleri Bakanlığı ona keza. Yani o anlayış, o sistem FETÖ'den öğrendiklerini O zaman ortaktılar. Bugün devam ettiriyorlar. Zaten en büyük risk bu devlet için. Yani burada hakikaten bu ülkenin bağışıklık sistemi nedir? Bu ülkeye vatandaşlık bağıyla bağlı, ülkesi için can verebilecek, ülkesine, vatanına bağlı insanların etnik kimliğini gözetmeden, inanç kimliğini gözetmeden, siyasi düşüncesini gözetmeden bunların devlet içinde liyakate göre eşit bir şekilde yer alabilmelerini sağlamaktır. Bu devletin bağışıklık sistemidir. Birbirini dengeler ve denetler. Ama siz devleti bir takım cemaatlere, tarikatlara emanet ettiğinizde devlet için en büyük güvenlik riski odur. İşte FETÖ'de olduğu gibi CIA'in, Amerika'nın artık gizli istihbarat örgütlerinin, yabancı örgütlerinin elinde o ülke için en büyük risk haline gelirsiniz. Yani Fethullah Gülen'in Amerika'ya gitmesi tesadüf değil. Geçmişte komünizmle mücadele derneklerinden geliyor olması tesadüf değil. Yani onun arkasında bir üst akıl var. Türkiye'deki siyasal sistemi de değiştirmeyi hedefleyen. Dolayısıyla Fethullah Gülen'in gelişi de böyle değerlendirmek lazım. Bugün o yok ama benzerleri var ve ben şunu söyleyeyim. Bu organizasyon öyle bir organizasyon ki görüyoruz şu an. Amerika, Avrupa konuşuluyor televizyonlarda. Afrika hala buralarda örgütlü, mali güçleri var. Yurt dışında bir diaspora oluşturmuşlar. Bu da Türkiye Cumhuriyeti Devleti için büyük risk yani. Siz bu yapıları bu şekilde güçlendirdiğiniz zaman devlette hem darbe girişiminde bulunabiliyorlar. Yani darbe girişimi bitse bile varlıklarını bir şekilde yurt dışında sürdürebilecek imkanları siz devlet olarak onlara tanımış oluyorsunuz. Dolayısıyla hiçbir tarikata, cemaate, kula kulluk eden kimseye itibar etmeyen Cumhuriyet'in kurucu değerlerine dönmek, o kurucu değerleri korumak lazım. Bu işten kurtulmanın tek yolu budur. Başka türlü Türkiye düzlüğe çıkamaz. Bilge Hanım.
Şimdi sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi ismi geçen, yani örgütte yeni lideri kim olacak vesaire gibi konuşulan pek çok konu var. İşte örgütün Amerika ayağını yöneten Mustafa Özcan, Avrupa ayağını yöneten işte Abdullah Aymaz gibi isimler öne çıkıyor. Ama bu anlamda şöyle bir yorum, yapılan yorumlara bakıldığında artık kim gelirse gelsin ya da ne olursa olsun örgütün eskisi kadar etkin bir şekilde devlete sızma girişimlerinde bulunamayacağı yönünde bazı yorumlar yapılıyor ama Sayın Bakan'ın dikkat çektiği nokta önemli. Özellikle Amerika ve Avrupa'da ve Afrika'nın bir bölümünde süren bu örgütlenme, bu diaspora çalışmaları dikkat çekici. Bu anlamda Türkiye'nin bunları engellemek adına attığı bir adım var mı Sayın Bakan? Ya da biz güçlü bir şekilde Fethullah Gülen'in iadesini Amerika'dan talep ettik mi? Arkasında durduk mu bu talebimizin?
Yani şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden talep edildi ama dosya içeriği nasıl oluşturuldu onu tabii bilmem mümkün değil. Bizler ona vakıf değiliz. Ama Amerika Birleşik Devletleri zaten kendi himayesinde olan, kendi kontrolünde olan, kendisinin beslediği, büyüttüğü, desteklediği, yani Türkiye'de ılımlı İslam projesinin bir ayağı olarak görüp destek verdiği, belki bu darbe girişiminden de haberi olduğu bir şeyi teslim etmesini beklemiyorduk. Yani onun oraya gitmemesini sağlamak lazımdı. 28 Şubat sürecinde biliyorsunuz gitti. Yani 28 Şubatçıların en hayırlı işi de onun buradan kaçıyor olması. Demek ki öyle bir iklim vardı o zaman Türkiye'de. Burada barınamıyorlardı. Ama Afrika'daki organizasyon, Avrupa'daki organizasyonları ile ilgili, oradakilerin her biriyle ilgili işte karşılıklı hukuki işte suçların iadesi anlaşmalarıyla, istihbarat örgütlerinin, devletin Dışişleri Bakanlığı'nın ilişkileriyle oradaki elebaşlarının Türkiye'ye getiriliyor olması lazım. Zaten farkındaysanız konuşulan isimler, yani işte Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, bunların elebaşları.
Evet.
Elebaşları Türkiye'de kalmamış. Yani aslında bu darbeleri planlayanlar, bu devleti ele geçirmek için bütün organizasyonu yapanlar yurt dışına kaçmış. Yani burada 3 tane öğretmen, 2 tane imam değil bu işi planlayan. Asıl planlayıcıları kaçırmışsınız devlet olarak elinizden. Bunlar zamanında yurt dışına gitmişler ve son derece iyi ekonomik koşullarda orada yapılanmalarını sürdürmüşler. Devletin bu organizasyonu her yerde takip ediyor olması lazım. Yani Avrupa'da takip ediyor olması lazım, Amerika'da da takip ediyor olması lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti için her zaman risk olmaya devam edecek. Ve bunun fikri altyapısının da tamamen ortadan kaldırılması, çürütülmesi lazım. Ben sosyal medyada üzülerek görüyorum bir sürü taziye mesajı. Yani ülkeye bu kadar zarar vermiş, meclise bombalar atmış. İlginç bir şekilde hala onun peşinden, onun fikriyatının peşinden gidenleri olmak da, görüyor olmak da son derece üzücü yani. Demek ki tamamen kökü kazınamamış, öyle gözüküyor.
Pekala, şimdi bu konuya ekleyeceğiniz bir not yoksa Sayın Bakan, sormak istediğim farklı başlıklarda da konular var. Var mıdır FETÖ ile ilgili ekleyeceğiniz bir not?
Yok Bilge Hanım.
Pekala. O zaman.
Yani bizim şeyimiz bu noktadaki olması gereken şey Mustafa Kemal Atatürk'ün aydın yolundan gitmektir. Cumhuriyet'in kurucu değerlerine sahip çıkmaktır. En hakiki mürşidi şeyhlerde, şıhlarda değil, ilimde, bilimde aramaktır. Yani bunu söyleyebilirim. Söyleyecek en veciz söz Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü zaten.